Sığır löykozu progresif seyirli lenforetikular dokuların bir hastalığı olup genellikle ölümle son bulur. İnfeksiyon genellikle inaparant ve persiste seyirlidir. Enzootik löykoz genellikle yetişkinlerde, spontan löykoz ise deri formu ile gençlerde oluşur. Hastalık lenf bezlerinde tümör oluşumu, kan tablosu değişiklikleri ve lenfosit artışı ile karakterizedir. Antikor pozitifliği enfeksiyonun varlığı olarak kabul edilir. Etken Retroviridae familyasındaki Delta retrovirüs cinsinde bulunan bovine leukemia virüstür. Retrovirüs genel özelliklerini taşır. Etken hasta hayvan lökosit hücrelerinde üretilir ve sinsityal tarzda C P dışında hücrelerde başka bozukluk oluşturmaz. Proviral D N A konakçı hücrenin kromozomuna bağlanır. Konakçı hücrede persiste enfeksiyon oluşur ve virüs genellikle immün sistemden kaçar. Sığır leukemia virüsü bütün dünyada yaygındır. Ancak hastalık insidensi düşüktür. İnfeksiyon kaynağı sığırlardır. Bulaşma horizontal olarak yakın temas ile olur. Enfekte sığırlardan virüs saçılması pek olmaz. Burun akıntısı ve tükürükte virüs saptanmamıştır. Büt, kolostrum ve idrarda virüs kolostrum içindeki lenfositler ile bulaşır. Virüsün derideki yaralardan vücuda girdiği saptanmıştır. Kanamıcı insektler de virüsü duyarlı hayvanlara bulaştırırlar. İatrojen bulaşma da önemlidir. Vertikal bulaşma olabilir ancak çok enderdir. Sığır vebası bir sürü içinde hayvandan hayvana bulaşabilir. Enfeksiyon yetişkin sığırlarda enzootik ve deri formunda ortaya çıkar. Genç sığırlarda timik ve buzağı formu görülür. Sığırlarda en çok görülen form lenfosarkomadır. Lenfosarkoma dört ila sekiz yaş gruplarında görülür. İnkübasyon süresi dört beş yıl kadar uzundur. Hastalığın seyri genetik yapı, bağışıklık durumu ve diğer faktörlere göre değişir. Lenfosarkoma çok zaman persiste lenfositoz ile birlikte şekillenir. Klinik olarak lenf yumruları büyür. Bunu takiben enfeksiyon generalize olur. Ancak aktif enfekte yetişkin sığırlarda yüzde altmış persiste enfeksiyon görülmez ve tümörlerin oluşması enderdir. Sığır leukemi ise deri formunda boyun, sırt ve arka bacaklarda bir ila beş santim çapında plaklarla görülür. Buzağılarda leukemi yaklaşık altı aylık iken görülür. Buzağı leukemisi zayıflama, halsizlik ve aniden lenf yumrularının büyümesi ile karakterizedir. Sığır leukemisinin timik şekli lila ve iki yaşındaki dana düvelerde görülür. Bu şekil timusun büyümesi, kemik iliği ve bölgesel lenf yumrularında lezyonlar ile karakterizedir.
Klinik semptomlar ve otopsi bulguları teşhis için yeterli değildir. Laboratuvar muayenesi ile kesin teşhise varılabilir. Enfekte hayvanlarda lenfosit sayısı artar ve olgunlaşmamış lenfositler görülür. Ancak kan muayeneleriyle yalnız hastalıktan şüphe edilebilir. Enfekte sığırdan yapılan lenfosit kültüründe elektron mikroskopta virüs ortaya konulabilir. İndirekt teşhiste R I A, F A T, V N ve A G P testleriyle spesifik antikorlar saptanabilir. ELISA testi antikor saptanmasında en duyarlı testtir. P C R son yıllarda teşhiste başarıyla kullanılmaktadır. Hastalığın eradikasyonu için her üç ayda bir periyodik olarak serolojik testler yapılarak sürülerdeki pozitif hayvanların uzaklaştırılması gerekir. Enfekte anneden doğan buzağılar kontrol altında tutulmalı ve altı aylığa kadar seronegatif olanlar sürü içerisine salınmalıdır. İnaktive virüs aşılarıyla başarılı sonuçlar alınmış fakat deneme aşamasındaki bu aşılar henüz ticari olarak satılmamaktadır.